Eyvallah. Çok sağ olun, var olun.
Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak Erzurum'a geldi. Bakan Osman Aşkın Bak, 15 Temmuz Milli İrade Salonu'nda Türkiye Gençlik Sivil Toplum Kuruluşları Platformu tarafından 5.si düzenlenen Genç Türkiye Forumu'na katıldı. Forum öncesi açıklamalarda bulunan Bakan Bak, bakanlığın gençler ve spor alanında yaptığı çalışmalardan bahsetti.
Türkiye çok büyük yatırımlar ve atılımlar yaptı. Geçtiğimiz 22 yıl içerisinde Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde başta yeni tesisler oluşturulması gelmek üzere gençlikle ilgili politikalarda çok önemli yatırımlar, değişiklikler ve planlamalar yapıldı ve bunların sonuçlarını hem sporda hem de gençlikle ilgili yapılan çalışmalarda almaya başladık. Özellikle sporcularımızın uluslararası başarılarının artması bunun sebeplerinden bir tanesi. Avrupa'nın ve dünyanın en genç spor tesislerine sahibiz.
Bakan Osman Aşkın Bak, Teknofest kuşağının önemine değindi.
Teknofest kuşağı dediğimiz Teknofest'le birlikte son 6 yıldır inanılmaz bir dip dalga var. Gençlerin teknolojiye, uzaya, havacılığa merakları artıyor, teknolojiye olan merakları artıyor, bilime olan merakları artıyor. Bu tabii geçmişte de özellikle de bu ülkenin gelişmesi için de sonuçlarını hep birlikte göreceğiz. Yazılımcıları artıyor, işte savunma sanayindeki yatırımlar artıyor. Dolayısıyla böyle bir gençliğimiz var.
Bakan Bak, gençlerin araştırmaya yönelik projelerini desteklediklerini anımsattı.
Özellikle de üniversitedeki gençlerimizin bilime, araştırmaya yönelik projelerini destekliyoruz. Gençlik STK'larının projelerini destekliyoruz. Güveniyoruz, inanıyoruz gençliğimizin bu ülkenin geleceğine çok büyük katkılar sağlayacağına yürekten inanıyoruz, onlara güveniyoruz. Büyüyen, gelişen güçlü Türkiye içinde bu gençler geleceğe taşıyacaktır.
Foruma İlim Yayma Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Bilal Erdoğan da katıldı.
Buradaki Erzurum'daki gündemimiz gençlik ve spor politikalarının durumunu gençlerimiz konuşuyor. Birçok alanda hakikaten şunu görüyoruz. Gençlerin meselelerle ilgili çok haklı soruları var, çok haklı eleştirileri var ama aynı zamanda da hem meselelerin istatistiki bilgi yönüyle ilgili zayıflıklar olduğunu görüyoruz. Hem de imkanlardan haberdar olunmadığını da görüyoruz.
Çok sağ olun, var olun.